Erkeklerin haram olmayan akik yüzük için altın yüzük takıp ölçü alması caiz midir?
Şimdi e, erkeklerin altın kullanması, hatta hatta gümüşün haricindeki e, akik taşını da istisna edebiliriz. E, İbn-i Humam Fethül Kadir isimli eserde bunu beyan ediyor. Onun haricindeki takıları kullanması caiz değildir.
Evet.
Ama kullanmaktır orada, istimaldir esas olan. Yoksa onun bir şekilde eline temas etmesi anlamında değildir.
Hı hı.
Yani burada anladığımız kadarıyla işte parmağında bir ölçü alınacak.
Evet.
Ölçü alınması için oradaki bir yüzük altın bir yüzük.
Hı hı.
Yani onu takması bir istimal olarak değil, ölçü almaya gaye söz konusu olacağı için burada erkek işte yüzük taktı, günaha girdi şeklinde bir algı doğru bir algı olmaz.
Evet.
Ee, dediğimiz gibi burada asıl e, yasaklanan şey nedir? Kullanmaktır. Yani örfi olarak bir insanın bir yüzük kullanmasına ne deniyorsa o şekilde bir kullanım söz konusu varsa bu caiz olmaz.
Mesela şey de hocam, bazı e, kuaförlerde e, adamın kendine ait özel altın şeyi var, makası var hocam. Onunla şey yapıyor.
Bakın o istimaldir ama.
Evet.
Yani meseleye şöyle bakalım. E, makas e, kesme işlemine yarar.
Evet.
Ve siz o makası kesmede kullanıyorsanız o zaman onu kullanıyorsunuz demektir.
Evet işte.
E, altın ve gümüşün zaten bu anlamda burada altın diye ayrım yapmayalım. Gümüş de burada şamildir.
Gümüş de aynı, evet.
İstimal caiz değil. Yani kitaplarımızın kerahiye bahsinde e, helal ve haramlar e, anlatan e, konulara kerahiye deniyor. El-hazr vel ibaha ifadesi de kullanılıyor. Burada e, beyan edilirken kullanılacak olan o aletin altın ve gümüş olmasında onu e, süs için kenara koyuyorsunuz. Bu bir kullanmak değil.
Evet.
Ama bizatihi onu alanında kullanıyorsanız bu bir kullanmaktır.
Hı hı. Evet.
Şimdi yüzükten bahsediyor. Yüzük ölçü aleti değildir. Yüzüğün kullanım alanı nedir? Parmağa takıp onunla işte bir aksesuar vazifesini yerine getirmesi.
Hı.
Ama bunu parmağa takmasındaki gaye bir ölçü olarak ise, ki anlıktır zaten, bu devam değil, bu bir istimal olarak bakılmaz.
Hı.
İşte altından bir makasınız var veya gümüşten bir makasınız var, kullanmıyorsunuz, vitrine koydunuz onu veyahut da işte duvara astınız. Orada onun varlılığı günah değildir.
Evet.
Onu istimal etmektir günah olan ve alanında istimal etmek.
Hı.
Bu da önemlidir.
Evet.
Yani siz e, diyelim ki e, altından işte veyahut da gümüşten makastan bahsettiğiniz için örneği oradan gidiyorum.
Evet.
İşte bir cetvel ihtiyacınız oldu. Bir yere çizgi çizeceksiniz. Orada elinize o ilişti. Onu koyup da şöyle bir çizgi çizdiniz. Bu bir istimal olarak değerlendirilmez.
Değil.
Çünkü onun mahuzu aleyhi o değil. Gaye o değildir.
Hı hı.
Yani insanlar buna bak, bu altın makas kullanıyor ifadesi o kişi hakkında kullanmaz.
Evet.
O yüzden burada kullanmak mıdır değil midir? Bunu anlamamız gerekir. Hatta e, yine kitaplarımızda işte yağdanlıkla alakalı işte e, insanın vücuduna süreceği yağdanlık, eğer işte altın veya gümüşse işte elini ondan içine alması veya elini ona döküp de sürmesi şeklinde ayrıma bile gidiyorlar.
Hı.
Yani şu istimaldir, bu istimal değildir şeklinde bir ayrıma dahi gidebiliyorlar.
Bunlar da önemli. Evet.
O yüzden gaye burada algı olarak kullandı mı kullanmadı mı buna bakmak lazım.
Evet.
Buna göre meseleyi değerlendirmek.